Herkese merhabalar arkadaşlar. Yakın zamanda size bir kitap göstereceğim. Temel Tasarım diye bir kitap. Şu şekilde açıyorum içini. Bu şekilde çalışmalar var içinde. Onları iyi yakında size göstereceğim. Bu şekilde benim çizdiğim yerler var. Önemli yerler var. Ve de çok güzel bir kitap. Ben incelediğimde beğendim. Çizgi çalışmaları falan var. Nokta çalışmaları falan bu şekilde. Yakın zamanda bunların hepsini size göstereceğim. Göstereceğim. Şimdi böyle bir silüetlerim var. Ben bunları çıkarttım tabii ki de şu şekilde. Bunu tabii ki çıkar. Bu normal bir farklı şekilde silüetler, artistik çizim diye geçiyor. Bir de dikiş için böyle çıktılar çıkarttım. Bu tırtık şeklinde olan bir şey. Bu üçgen şeklinde olan bir şekil. Şekil ve de son bir tane daha size göstereceğim. Bu da üçgen şeklinde olan. Bu da yani tırtık şeklinde olan ama bunların dikiminin hepsini hepsi çok kolay. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.